Arşa istiva ayeti altı yerde geçiyor. Arşa istiva sıfatı var mı? Var. Buna iman farz mı? Farz. İnkar eden kafir olur. Ama benim gibi oturdu, benim gibi temas etti, benim gibi indi çıktı diyen de kafir olur. Çünkü neden? Allah'ı mahluklarına benzettin. Leyse kemisli şey ayetini devreden çıkarttın. Ona bir şey benzemez ayetini devreden çıkarttığın için o da kafir olur. Selefilerin bu itikadı. Allah'a benzer isnat ediyorlar. Peki o, burada ehl-i sünnet ne diyor? Ehl-i sünnet diyor ki, iki tane yolu var burada ehl-i sünnetin. Bir defa diyor, şu kesin. Selefi de halefi de, yani ilk üç asır ehli de sonra gelenler hepsi de diyor ki Allah Teala'nın bu istivası kendi murad ettiği mana üzeredir. Yani maksadını kendi bilir. Bütün alimler burada tefsirlerin hepsini aç. İbn Abbas'tan başla bu zamana kadar ehl-i sünnet hepsi ence şunu der. Celaleyn tefsiri bile en küçük, en kısa tefsir devamlı da. Allahu a'lemu bi muradi bizalik yani. Bundan maksadını Allah bilir. Bir defa diyeceksin ki maksadını Allah bilir. Bunu dedikten sonra artık ne diyemezsin? Oturdu kalktı diyemezsin. E peki hoca sen neye göre diyorsun ki temas etmedi, dokunmadı, intikam? Sen onları nasıl tahsis ediyorsun, tenzih ediyorsun? Ha, ben yapmıyorum onu. Kendi zatı diğer ayetlerinde misli yoktur buyurunca biz burada oturmaktan, kalkmaktan, intikalden, mekandan, temekkünden, hululden, nüfuzdan, sirayetten, duhulden münezzehtir diyebiliyoruz. Neden? Leyse kemisli ayet var elimizde olduğu için. Ama oturduğuna dair, arşı mekan ettiğine dair senin elinde bir ayet, bir hadis yok. Arşa istiva da müteşabih olduğuna göre sen o manayı veremezsin. Ben de diyorum ki Allah ne murad ettiyse o mana üzere arşa istiva etti, ben buna iman ettim. Bu selefin görüşüdür. Selef de halef de tenzih eder. Mekandan tenzih eder. Ancak burada halefin yani son üç asırdan sonraki alimlerin tevil yaptıkları vardır. Neden teviller yaptıkları var? Çünkü çok yanlış mana vermek isteyen Allah oturdu, yanına da işte onu oturttu, bunu oturttu gibi şeyler çıkıyor. Çıktı rivayetler, uydurmalar, zayıf, zayıf da değil, mevzu rivayetler falan. E bunlara göre halef uleması dediler ki bu millet bundan böyle şeyler itikadı bozulacak. Onun için biz bunu tevil edelim. E neye göre tevil edeceğiz? Neye göre tevil edeceğiz? Yine ayette hadisten mana çıkaracağız. Çünkü tevil de ben böyle düşündüğüm diyerek olmaz. Bu düşünceyle bulunacak bir şey değil. Ayet hadise göre. Ne dediler arşa istivaya? Arşa istiva dediler ki arşa hükümran oldu. Yani arşı yönetiyor. Yüdebbirul emru mines semâ ilel ard. Gökten yere her şeyi o yönetiyor. Gökten yönetiyor değil. Gökten başlayıp yere kadar, yerin dibine kadar her şeyi o yönetiyor. Onun yönetimi altındadır demektir. Anladın mı şimdi? Bunu anlatmak istiyor. Yine ayetlere, bu tevilden değil ki. Sen şimdi Kur'an-ı Kerim'de öyle ayetler var. Ne diyor? Ve câ rabbüke. Rabbin geldi diyor. Kur'an'da. Allah Teala gelmez gitmez ya. E şimdi bu Rabbin geldiğine alimler ne diyor? Selef de böyle diyor. Rabbinin emri geldi, hükmü geldi, kazası geldi, kaderi geldi diyor. E kim? İmam Malik de böyle diyor. Rabbinin emri geldi diyor. İmam Taberi de böyle söylüyor. İmam Hattabi de böyle. Bunlar hep selef. Hani selef tevil etmez. Ya kardeşim bu tevil olmuyor ki zaten. Niye tevil olmuyor? Çünkü Rabbin geldi demek, Rabbin emri geldi demek. Niye? Başka ayette de diyor ki Nahl suresi. Etâ emrullah. Allah'ın emri geldi diyor. Şimdi öbür ayet öbür ayeti tefsir ediyor. Şimdi ayetten alarak sen bunu diyebilirsin. Rabbin geldi ne demek? Rabbinin emri geldi. Ya diyeceksin ki mana vermiyorum. Mevla'ya meci sıfatı olduğunu kabul ediyorum. Hiç mana vermiyorum. Tamam. Selamettesin. Mana vermiyorsan selamettesin. Ya da diyeceksin ki tevil. Neye göre tevil? E Allah'ın emri geldi diyor öbür ayette. Eviyetiye bazı ayatı Rabbik. Rabbinin bazı ayetleri geldi diyor. E bu ayetler muhacesinde anlaşılıyor ki burada Mevla gelmez gitmez. Gelmekten gitmekten münezzeh. Mevla'ya mekan yok, zaman yok. Nereye gidecek gelecek? Nereden nereye intikal edecek? Mekan onda geçerli değil ki. O zaman emri geldi, hükmü geldi oluyor. O da nereden çıkıyor yine dikkat et. O da öbür ayetlerden anlıyor ulema. E sen oturduğun hangi ayette öbür ayetler direkt celese, kade, istakarra, yerleşti, oturdu. Nerede bulacaksın hangi ayette?